Herkese merhaba hanımlar. Bugün sizlere e, örümcek nasıl yapılır onun videosunu çekeceğim. Şimdi normal zincir çekermiş gibi düğümümü atıyorum. Tığımdaki ilmeğimi hafif uzatıyorum. Şuradan tuttum. Bir adet ilmek geçirdim içinden. Bakın bu şekilde. Ama sıkılamıyorum. Zincir yapıyor olsaydım bunu bu şekilde sıkardım ve burada zincirim oluşurdu. Fakat biz bunu yapmayacağız. Aynı şekilde zaten kolay. E, zincir çeker gibi başladım, düğümümü attım. İlmeğim uzun. Buradan tuttum. Bir adet geçirdim. Bakın bu şekilde ya. Şöyle göstereyim. Tam şuradan girdim. Ve ikisini birlikte çekip bir adet zincir çektim. Tekrar göstereyim. İlmeğim uzun. Şuradan tuttum. Bakın tam buradan. Bir adet ilmek aldım, geçirdim. Bakın burada bu şekilde durması gerekiyor bunları. Şu şekilde tuttum. Bakın. Şöyle hemen arasından girdim, çıktım. Ve ikisini birleştirdim. Bir adet zincir. Bakın. Devam ediyorum. İlmeğimi hafif uzattım, tuttum. Zincir çekermiş gibi ilmeğimin içinden ipimi çıkardım. Daha sonra altında iki tane kalacak. Hemen şu aradan girdim, çıktım. İkili oldu. İkisini birlikte çektim. Bakın. Son bir kere daha göstereceğim. İlmeğimi birazcık uzattım. Zincir çekermiş gibi ipimi ilmeğinin, ilmeğimin içinden geçirdim ve tığımda tekrar bir ilmek oluştu. Şuradan bakın bu şekilde hemen şu aradan girdim, ilmek aldım ve birleştirdim. Bakın. Düz bu şekilde gözüküyor. Arkası ya da altı, hani şu şekilde bakarsanız altı olarak bu şekilde gözüküyor. Benim videom bu kadardı arkadaşlar. Beğendiyseniz beğenmeyi, like atmayı unutmayın. Sizleri seviyorum. Hoşça kalın.